Ana geldik.
Nerede anam nerede? Dünya yolumuz var daha. Güzel kız. Anasına benziyor. Ee yalnızsınız. Kimlerdensin? Belki tanış çıkarsın.
Ana çişim geldi.
Hadi gidelim kızım. Bacım, o yanda değil, tuvaletler bu yandadır.
Vay anasını. Vay be. Ne olacak şimdi oğlum? Ulan namusumuzu düşünüyoruz diye millet canavar diyor ya bize. Gel de düşme şimdi peşine. Başıboş bırakınca ne olacak? Ha? Ya çekip cezasını vereceksin ya da bırakacaksın. Kızı da anası da orta malı olsun.
Sedat, doğru konuş. Lafın nereye gidiyor bilmiyorsun.
Ne diyeyim abi şimdi? Haksız mıyım? Amma boktan iş ha. Ben sizi yalnız bırakayım.
Olanları duydum. Ne yalan söyleyeyim. Sevindim Gülizar ablanın gitmesine. Ömer. Günlerdir kendimde değilim ben. Ama şimdi bir umudum var.
Umut mu?
Yok mu? Bir umut yok mu?
Sen böyle bakıyorken bir umut var.
Sen yalnız başınasın. Nereye gidiyorsun böyle şuncacıkla?
İstanbul'a.
İstanbul'da oturuyorsun.
Yok.
Yok, hani İstanbul'da oturuyorsan bizim mahallede çok Malatyalı vardır.
Gel kızım.
Bindiğinden beri ağladın. Ne zaman senden yana baksam gözlerin yaşlıydı. Derdin nedir de bakan.
Yok bir şey.